Canlar, bir test yapacağım. Hedefin üstünde duracağım. Kuşları zorlayacağım. Bakalım hedefe ben buradayken, ben hedefin üstündeyken inecekler mi, inmeyecekler mi göreceğiz. Burada hedefin üstünde duruyorum. Bakalım ne kadar he- hedefe alıştırmışım, ne kadar hedefçi olmuşlar, hep birlikte göreceğiz. Hava çıtırdan rüzgarlı. Hedefin üstünde duruyorum. Ben hedefte olmama rağmen bakalım ısrar edecekler mi, inecekler mi? Yoksa başka yere mi atacaklar, göreceğiz hep birlikte. Şu anda beş tane kuşumuz havada. Ayağımın dibine inin lan. İnin lan ayağımın dibine. Allah'ınızı seveyim sizin be. Al hepsi, beş tanesi de ayağımın dibine indi. Hedefte durmama rağmen. Vay anasını. Maşallah diyelim arkadaşlar. İnanın güzel bir başarı yani. İnanın güzel bir başarı. Hedefin üstünde durmama rağmen ayağımın dibine indiler. Maşallah, subhanallah. Güzel yetiştirmişim. Kendimle gurur duydum şimdi. Benim kuşta aradığımda ne olacak? Hedefçi olacak arkadaş. Başka hiçbir yere atmayacak. Başka hiçbir yere atmayacak. Benim kuşta aradığım en büyük özellik bu. Ne kadar fişekte kaç metre tırmanıyormuş, kaç takla atıyormuş, kaç saat uçuyormuş. Hepsinden öncelikli, hepsinden öncelikli aradığım en büyük özellik kuşun hedefe gelmesi. Kalktığı yere geri gelmesi. Ben öyle kuşa bayılıyorum ya. Vallahi bayılıyorum. Gördünüz işte, bir test yaptık. Hedefte durmama rağmen geldiler, ayaklarımın dibine indi akıllı kuşlar.
Bu kuşlar oyun anlamında tam böyle patlamak üzereler. Yani gökyüzünde taklayı çevirdiler. Yeni yeni baş kaldırmaya başladılar. İşte fişeğe geldiğinde yeni yeni böyle kendilerini geri geri atmaya başladılar. Şu anda o aşa- o aşamadalar. Benim kuşum her şeyden önce hedefe gelecek. Hedefe. Kalktığı yere geri gelecek arkadaş. Benim aradığım, kuşta aradığım en büyük özellik bu. Hedefçi olması. Kuşun dini, imanı hedef olması, hedefçi olması. Kuşlarım güzel bir teste soktum. Bu testi başarıyla atlattılar. Kuşlara herkes, bütün arkadaşlardan maşallah bekliyorum. Hadi bakalım maşallah deyin. Deyin lan. Hadi lan. Hadi girin içeri şimdi. Yavruları çıkartayım, onları ürküteyim, kuşlayayım biraz. Hadi. Kümese hadi. Hadi. Bunlar taklayı dönmüş ustalar. Şimdi de yavruları çıkartacağım, kışlayacağım. Hadi. Hadi bakayım, hepiniz ahırdan çıkan çılgın boğalar gibi koşmanız lazım. Hadi gençler. Hadi. Ahırdan çıkan çılgın boğalar gibi koşun. Hadi bakalım. Ulan utandırdınız lan beni. Hadi. Bunları da işte yeni yeni böyle çıtır çıtır kovalayacağız. Bunlar daha bebekler. Bir işlerine bu taklaya döndü. Bunu da ayıracağım. Uçurmayacağım bu kuşu. Çatıya atıyor. Bak mezatlık yani, öyle söyleyeyim. Kendi benim yavrum. Mezatlık.
Canlar videoları beğenelim. Beğeniler az. Binlerce görüntülenme var, beğeni az. O Arap benim kendi yavrum ama bu yavru güzel çıkmadı. Hal hareketlerini sevmedim, beğenmedim. O yüzden onu bir daha hiçbir grupta uçurmayacağım. O mezatta satılacak. Kimseye o kuşu iyi kuş diye de satamam. Bu yavru olmadı, tutmadı. Bakacağız bakalım. Yunus abiden gelen yavrular var burada. Arap yavru, miski yavru, öntepe mavi yavru, Yunus Şenses Kocaeli'den. Alıp sattığım kuşların içinden gelen bir beyaz. Şu Ender kara koltuklardan gelen sabuni. O kuş da şey, e, Yormazlar serisinden. Musa Atikler'den gelen kuş. Kardeşi de içeride eserli. Dövüyorlar diye içeri aldım. Çok bir kuşum kalmadı. İki tane perde ayaklı kuşum öldü. Uçum küvesine getirdiğim, kendi ürettiğim iki tane perde ayaklı kuşum öldü. Bir tane tip güvercinim öldü. Kırlangıç tip güvercinim öldü, yavru. Şu anda tek bir yavru var. Bakacağız. Ölüyor. Bu sene çok sert geçti mevsim. Mevsim bu sene çok sert geçti. Yani kuşlar tüye, tüye, tüyü atlatamadı, tüye giremedi. Tüye giremeyen de ateş yaptı, öldü. Çok kuşum öldü bu sene. Abartısız yani elime geçen kuşlardan, kümesteki kuşlardan yirmi otuz tane kuşum öldü. Perişan oldum bu sene. Banyo, vitamin, yok işte bel tüyünü al, muhabbet kuşu, muhabbet kuşu yemi ver, kalorisi yüksek işte tüyü rahat atlatsın diye. Yok baba yok. Ölen öldü gitti. Hadi uçun hadi. Bunların böyle kanatlarını açacağız yavaş yavaş. İleriki bir seride daha, daha sert kovalayacağız. Daha sert, daha sert, daha sert, daha sert. Böyle, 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 böyle. Bir taraftan yem sesini alıştırıyorum böyle. İki tak, iki uçtu. Birazcık yem. Böylece hedef, hedef, hedef terbiyesi vermeye çalışıyorum kuşlara. Hedef.
İyi baba, sen içeri gir. Zaten seni uçurmayacaktım ben. Sen mezattasın, tamam mı artık? Mezatta otuz liraya gideceksin kardeş.